Hyundai Accent Era yüz elli üç binde. İlk sahibi kullanıyor. Sesi dinleyin. Takır tukur eden ses şimdi gelmiyor. Takıldı çünkü. Bir iki tane çukura düşeyim. Arabanın direksiyon kutusu dağılmak üzere arkadaşlar. Hamido yüz lan Hamido diyorum. Hamido gidecek Selman. Oğlum yüz elli binde bir arabaya bu kadar nasıl ses olur lan? Bekle, bekle. Gel buraya. Şunu aşağı yukarı oynat. Oynat. Kutunun içi dağılmış. Arabanın yapılışını göstermedik. Neden? Dükkan çok feci bir şekilde yoğun arkadaşlar. Ama bu direksiyon kutusu, bu ön takım neden bozulur onu göstereceğiz. Şimdi gidiyoruz. Ta Kemal ileride yağmurun altında çalışıyor. Ana ana bu bizim Selman lan. Hamido'yu özledim lan.
Evet, size dedik ustam.
Evet arkadaşlar. Arabanın askı rotunu değiştik. Arabanın direksiyon kutusunu komple değiştik. Sol tarafın alt roteli bozuktu. Onu değiştik. Askı rotunu değiştik. Kutuyu şuradan göstereceğim size. Kutuyu değiştik arkadaşlar. Şimdi bu arabanın bu parçaları neden bozulur? Bir, Türkiye'mizin acı gerçeği kaldırımlara park ediliyor. Langırt diye çıkılıyor. Ondan bozulur. İki, benim tümsekte yavaşlama gibi bir zamanım yok. Acil gitmem lazım deyip tümseğe çok hızlı girenler için bozulur. Üç, çukurlara pandırgalas girdiğiniz zaman bozulur. Ve arkadaşlar böyle taşlı stabilize yollarda yavaş gitmek yerine ikinci viteste falan gitmek yerine dördüncü viteste giden arkadaşlarımız var. Takır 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 çekiç vazifesi görür o stabilize yollar. Ön takımı bozar, kutuyu bozar. Dört, arabayı çalıştırmadan direksiyonunu çevirmeyin olduğu yerde. Çünkü direksiyon pompası direksiyon kutusuna he, yağ dolaşımı yapacak ki direksiyonun dönmesi lazım. Yapmadan zorlayıp döndürenler de direksiyon kutusunu bozar arkadaşlar.